Selam gençler, e, ben Ozan ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi yani bir duyuru videosundayım. E, gençler video ne zaman, neden iki gündür gelmiyor, bunun hakkında konuşacağım. İki gündür video gelmemesinin sebebi e, gençler, bildiğiniz gibi ben dün yayın yapmıştım ve şu program gençler, gördüğünüz gibi şu lanet program, şu program gençler benim F P S'imi çok düşürüyor yani. Oynayamıyorum gençler, eskiden iki yüz F P S alırken şimdi altmış elli alıyorum video dışında bir de. Eskiden videoda iki yüz alırdım, iki yüz F P S. Bunun çözümünü bilen varsa lütfen yardım etsin, yani yardımınıza ihtiyacım var gençler. Ee, ben de depo video vardı birkaç tane, onları yükleyeceğim şimdilik. Ancak lütfen aranızda çözümünü bilen ver, e, varsa yardım etsin yani. Dediğim gibi az F P S alıyorum, oynayamıyorum. Ee, öyle yani bu, bu lanet program yüzünden ee, bir şeyler yapıyor yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.